Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Kebap ile Yellow oynayacağız. Ben çok korkuyorum. Ee, bu videoda video kapatabileyim hemen. Acayip korkuyorum. Birinci dolar. Arkadaşlar normalde sekiz abone gelince ben çekecektim. Ama kıymak istemedim. Ee, Hadi. Ah sonunda. Birinci perde mi diyecek? Yeşil çıkmasın vallahi. Çok korkuyorum. Korkmayanlar yorumlara yazsın. Birinci perde diyor. Perde mi diyecek? Ne diyecek? Ya ödüm koptu. Arkadaşlar ikinci, ikinci gece diyor. Arkadaşlar ben acayip korkuyorum. E şimdi bir, bir, bir bebeği besle, buzdolabından biberonu al diyecektim. Ama bu niye donuyor arkadaşlar, ben onu anlamadım. Ya bir. Bu ne? Ne oluyor? Şey diyeceğim, ne oluyor? Abi ne oluyor? Kendiliğinden oynuyor. Duyduş. Abi ne oluyor? Duyduş. Evladım. Allah. Ne oldu? Kapı kilitli. Burada mı acaba? Ya bu niye donuyor? Abi bebeği besliyorsun diyor. Ondan bulamıyor. Bir daha. Aha. Aç kapıyı. Bana bebeği ver. Bebeğin altını değiştir diyeceksin değil mi? Koy şunu. Altını değiştir diyor arkadaşlar. Allah. Lan bezi yakala diyor. Abi ne oluyor? Bez.
Abi bir de
Arkadaşlar bez gitti.
Abi sen yaptan bana da böyle.
derdi.
Hı hı. Arkadaşlar ne oluyor? Bez gidiyor. Bez! Arkadaşlar bez gidiyor ya. Şaka mı bu? Abi neredesin lan bez? Ha, gel gel abi.
Ya senin ben var.
Allah. Ya ben konuşamıyorum ya. Abi bezin gözü var. Bebe uyut. Gözüne bakın gözüne. Ben çok korkuyorum. Masal kitabını bul ve otur. Tamam aç.
When the rabbit came to visit, the prince said, "Time to play." But
Allah. Ya ne oluyor? Bir dakika please. Al. Al bunu. Attı.
Ben de belki kötü.
Peluş kedi. Takılır sanırım bunu istiyor. Okumaya devam et diyor. Tamam.
through dark corridors, the prince he couldn't catch her. His heart was filled with wrath. The
Kapıyı kapat diyor. Tamam. Kapıyı kapatıyorum. Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Ya hatla. Gülen yüz koymuş. Tamam. Kapı çaldı. Ben korkuyorum. Nasıl bile geldim. Oh. Niye düştü bu? Bir dakika niye düştü bu? Yukarıda bir, bir şey mi var? Hı. Nice ki.
O.
Bunda.
Şuna bak, yapıyor. Şuna bak.
Aha. Paralı bir şeye basma olur mu? Ne? Arkadaşlar bu ne?
Arkadaşlar ben çok korkuyorum. Artık. Üçüncü mü? Üçüncü perde diyecek değil mi? Üçüncü diyecek değil mi? Hayır. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğen.